Merhabalar, Sevginin Sofrası'na hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel bir tatlı tarifim var. Yapımı oldukça kolay ama sadece birkaç püf noktası var uymanız gereken. Basma kadayıf tatlısı yapacağız, cevizli. Bunun için öncelikle şerbetini hazırlamalıyız ki şerbeti soğusun. Şöyle klasik iki yüz mililitrelik bardakla üç su bardağı şeker var burada. beş yüz elli gram geldi tam olarak. Yine aynı bardakla üç buçuk su bardağı yani yedi yüz mililitrede su var. Şekerin üzerine suyu ekleyelim ve on beş dakika pişmeye bırakalım. Kaynamaya başlayınca üzerine sadece üç dört damla limon sıkıyoruz. Ondan sonra ocağı kapatıp şerbeti kenara alıyoruz. Basma kadayıf tatlımız için iki yüz gram tereyağını bir tavaya alalım ve eritelim. Yağın eridikten sonra soğuması gerekiyor. Diğer tarafta beş yüz gram şöyle kadayıfım var. Bunu öncelikle şöyle tel tel bir ayıralım. Daha sonra kadayıfları mutfakta kullandığımız temiz bir makasla şöyle ince ince küçük küçük kıyalım. Evet, tüm kadayıfları doğradım, hazırladım. Onlar bir kenarda beklerken şöyle yüz gram sade yağın içine bir kahve kaşığı pekmez ekleyelim ve karıştıralım. Sade yağınız yoksa tereyağı da kullanabilirsiniz ya da kanalımdaki sade yağ yapımı videosunu izleyip sizler de kolaylıkla evde sade yağ yapabilirsiniz. bir bir buçuk su bardağı kadar iri kıyılmış cevizin içerisine lezzet vermek için bir yemek kaşığı kadar toz şeker ekleyelim. Karıştıralım. İçi için kullanacağız. O da bir kenarda bekleye dursun. yirmi beşe otuz beş çapında bir tepsim var. Alüminyum tepsi. Bu tarz e, tatlılarda, baklavalarda biliyorsunuz fırıncılarda hep kullanırlar. E, çok güzel sonuç alırsınız. Pekmezle karıştırdığımız bu sade yağı tepsinin tabanına sürelim.
Tepsinin tabanını komple sade yağla kapladıktan sonra doğradığımız, hazırladığımız kadayıfın üçte birini serperek her tarafa eşit gelecek şekilde tepsiye yerleştirelim. Şöyle elinizle aşağı yukarı yüksekliğini ayarlayıp ondan sonra da basmaya başlayalım. Eğer ince gördüğünüz yerler olursa oralara biraz daha kadayıf serpebilirsiniz. Daha sonra üzerine kıymış olduğumuz, şekerle karıştırmış olduğumuz cevizi yayalım. Cevizi de eşit şekilde yaydıktan sonra kalan kadayıfa erittiğimiz iki yüz gram tereyağını ekleyelim. Şöyle karıştırıp harmanlayalım. Ve tekrar tepsiyi çevirerek eşit şekilde tereyağlı kadayıfı da diğerinin cevizlerin üzerine yayalım. Göstereceğim yöntemle basma kadayıfı bastırmanız çok kolay olacak. Şöyle bir fırın pişirme kağıdını öncelikle tepsiye şöyle koyalım. Üzerine tepsinize sığacak şekilde bir kesme tahtasını şu şekilde bütün gücümüzle bastıralım.
Şimdi yüz seksen dereceye önceden ısıttığımız fırında tepsinin üzerine bir başka biraz daha büyük olacak şekilde bir tepsi şöyle kapatıp orta kademede pişirelim. Yaklaşık olarak bir yarım saat pişebilir. Fırınınızın gücüne de bağlıdır. Bazen yirmi beş dakikada sürebilir, otuz beş dakika, kırk dakikada sürebilir. Onun için bir şöyle yirmi beş dakika sonra bir ters çevirip altını kontrol ederseniz çok daha iyi olur. Üstünün kızarmaması için tepsi kapatıyoruz. Öncelikle bizim için altının kızarması önemli. Şimdi hemen direkt ters çevireceğim ve altını kontrol edeceğim. Bir miktar daha kızarması gerekiyor. Tam kızarmamış. Bir on dakika daha fırında tutacağım. Evet, şimdi direkt ters çevireceğim. Artık kızarmış olmalı diğer yüzü. Şimdi tekrar fırına vereceğim ve altının da kızarmasını sağlayacağım. yüz seksen derecede pişirmeye devam edelim. Bir dakika bekledikten sonra üzerinin şerbetini dökeceğiz. Soğumuş olmalı şerbet. Bunu daha önce de söylemiştim.
Evet, duyduğunuz üzere çok güzel, çıtır çıtır, harika bir basma kadayıf tatlısı oldu gerçekten. İç dokusu, üstü, altı da gayet güzeldi, kıvamındaydı yine. Üzerini de Antep fıstığıyla süsleyerek sizler de servis yapabilirsiniz. Elbette içi cevizli olduğu için ceviz de serpebilirsiniz. Hatta Hindistan cevizi, badem, fındık bile olur. Eğer kolay ve, e, az malzemeli ve az masraflı bir bayram tatlısı istiyorsanız bu nefis çıtır çıtır basma kadayıf tarifimi denemenizi tavsiye ediyorum. Gördüğünüz gibi şerbetin tamamını neredeyse çekti. Çok az kaldı. Onu da zaten çok kısa süre içerisinde çekiyor. Ve sonrasında nefis bir lezzet oluyor. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Umarım videomu beğeniyle izlemişsinizdir. Aşamaları kaçırmamak için lütfen kaydırmadan dikkatli bir şekilde izleyin ki siz de yaptığınızda başarılı bir sonuca ulaşın, malzemeleriniz heba olmasın. Teşekkür ediyorum videomu izlediğiniz için. Bir başka güzel tarifte yeniden görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın, mutlu kalın, sevgiyle kalın. Lütfen videomu beğenmeyi, yorum yazmayı ve arkadaşlarınızla paylaşmayı ihmal etmeyin, olmaz mı? Böylece çok daha fazla kitlelere erişerek, e, emeğimin hakkını almış olurum. Teşekkür ediyorum tekrar. Allah'a emanet olun.